Değerli takipçilerim, bu hafta A101 marketlerde 8'li papya tuvalet kağıdı 10 TL üstüne 59 TL. Bu hafta A101 marketlerde Bioplus şampuan. Değerli takipçilerim, 10 TL üstüne 99 lira 90 kuruş. Bu hafta A101 marketlerde buzlu çay içecek 6 x 330 ml 10 TL üstüne 79 TL. 6 x 330 ml bu hafta A101 marketlerde 10 TL üstüne 79 TL. Bu hafta A101 marketlerde Pril bulaşık deterjanı 2,5 litre 10 TL üstüne 79 TL. Buzlu çay şeftali şekersiz 6 x 330 ml 10 TL alışveriş üstüne 79 TL. Orkid fırsat paketi diyorlar gece gündüz bu hafta 10 TL alışverişlerine 79 lira 90 kuruş. Bu hafta A101 marketlerde Klozek aktif 10 TL alışverişlerine 59 lira 90 kuruş.